Merhaba. Ninja Luxe Cafe ile klasik, mis gibi bir sıcak filtre kahve demlemenin adımlarını göstereceğimiz bu videoya hoş geldin. Makinede iki farklı ayar arasında seçim yapabilirsin. Klasik ve Rich. Klasik ayarı sade, içimi kolay, dengeli bir kahve sunar. Rich ayarı ise daha yoğun bir kahve verir. Sütle ya da aromalarla karıştırmak için idealdir. Hadi yaklaşık iki yüz kırk mililitre klasik bir filtre kahve demleyerek başlayalım. Önce portafiltreyi al ve içine lüks sepetini yerleştir. Sepetin üzerindeki tırnakların portafiltreyle hizalı olduğundan emin ol ve sabitle. Şimdi de plastik halkayı al. Bu parça kahve telvesinin taşmasını önler ve tezgahını temiz tutar. Tık sesi duyana kadar portafiltreye bastır. Portafiltreyi plastik halkayla birlikte düz bir şekilde öğütme yuvasına yerleştir ve tamamen geriye ittiğinden emin ol. Şuna dikkat! Makine hangi sepeti kullandığını algılar ve sadece buna uygun seçenekleri aktif eder. Lüks sepet takılı olduğu için Coffee, Cold Brew ve Quad Espresso seçenekleri aktif hale gelir. Biz klasik seçeneğini seçiyoruz ve ardından Small Plus boyutunu belirliyoruz. Şimdi Barista Assist teknolojisi devreye giriyor ve bize ideal öğütme ayarını öneriyor. Makinenin yanındaki öğütme kadranını önerilen sayıya ayarla. Sonrasında Start Grind düğmesine bas ve öğütme işlemini izle. Öğütme tamamlandıktan sonra portafiltreyi çıkar, hafifçe sallayarak telveyi düzleştir. Plastik halkayı çıkarıp kenara koy. Birazdan tekrar lazım olabilir. Portafiltreyi kırk beş derecelik bir açıyla demleme başlığına yerleştir ve yerine kilitle. İki turuncu nokta mutlaka hizalı olmalı. Biraz direnç hissedebilirsin. Bu sıkı bir sızdırmazlık sağladığı anlamına gelir ve normaldir. Kahveyi bir kupaya demleyeceğimiz için ayarlanabilir fincan tepsisini orta seviyeye getiriyoruz. Kupayı yerleştir ve ortadaki düğmeye basarak demlemeyi başlat. Ve işte kahven hazır. Ne dersin? Güzel koktu değil mi? Daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsan diğer eğitim videolarımıza göz atabilirsin. Makineyle gelen ilham rehberini kullanabilirsin. Ya da etkileşimli kullanım uygulamamızı indirip shark ninja nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsin.